Barış ve Demokrasi Partisi grubu adına ilk konuşmacı Erol Dora. Mardin Milletvekili.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 2014 yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu Tasarısı kapsamında İçişleri Bakanlığı bütçesi üzerinde Barış ve Demokrasi Partisi grubu adına söz almış bulunmaktayım. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, İçişleri Bakanlığı'nın görev tanımı ve çerçevesi özetle yurttaşların mal ve can güvenliğini sağlamak olarak belirtilmiştir. Ancak içinde bulunduğumuz 2013 yılında yaşananlara baktığımızda bakanlığa bağlı kolluk kuvvetleri ne yazık ki vatandaşın mal ve can güvenliğini tehlikeye atan tutum ve politikalar sergilemiştir. Uluslararası hukuk, meşru gösteri hakkının kullanımı konusunda devletlerin negatif yükümlülüğü bulunduğunu, üçüncü kişilere saldırı, cebir ve şiddet unsuru içermedikçe, kamu düzenini açık bir biçimde ihlal etmedikçe, şiddet içermeyen barışçıl protesto ve eylemlerinin devletlerce hiçbir şekilde engellenemeyeceğini, bu tür gösterilere kolluk güçleriyle doğrudan müdahale edilemeyeceğini vurgular. 2013 toplantı ve gösteri özgürlüğü açısından ihlallerin ve kısıtlamaların olağanüstü düzeylerde yaşandığı bir yıl olmuştur. Kolluk güçlerinin barışçıl gösterilerde basınçlı su, plastik mermi ve kimyasal gaz kullanarak şiddete başvurması önceki yıllara oranla büyük bir artış göstermiştir. Değerli milletvekilleri, 2013 yılı özellikle Gezi Parkı protestoları sürecinde yaşananlar, düşünce ve ifade özgürlüğünün basın, örgütlenme, toplantı ve gösteri yapma özgürlükleriyle yakından ilişkili olduğunu ve birlikte değerlendirilmesi gerektiğini açıkça ortaya koymaktadır. Gezi Parkı protestolarında en somut insan hakkı ihlallerinden biri, zehirli bir kimyasal olan biber gazının binlerce kişinin üzerine pervasızca atılmış olmasıdır. Türk Tabipler Birliği raporlarına göre kullanımının yasaklanması gereken bu kimyasalın kalp, astım ve benzer hastalığı olan insanlar üzerinde ölümcül etkisi bulunmaktadır. Ayrıca gaza çok fazla maruz kalmak özellikle hamile kadın ve çocuklarda orta ve uzun dönemde başta kanser olmak üzere benzer tahrip edici sonuçlara sebep olmaktadır. Değerli milletvekilleri, demokratik protesto hakkının kullanılmasına yönelik polisin şiddetinin yakın tarihli bir örneği de Nusaybin Kamışlo arasına örülmek istenen utanç duvarını protesto etmek isteyen sivil halka benzer biçimde gaz bombası atılması ve orantısız biçimde güç kullanılması olmuştur.
30 Kasım 2013 tarihi itibariyle Türkiye İnsan Hakları Vakfı raporuna göre 2013 yılında eylemlere müdahaleler sonucu gözaltına alınan 6447 kişiden 217'si tutuklanmış, toplantı ve gösterilere müdahaleler sonucu doğrudan veya dolaylı olarak ölenler 9'dur. 3097 insan ise yaralanmıştır. Bu kapsamda 52 kişi hapis cezası alırken 28 kişi adli veya idari para cezası almıştır. 53 etkinlik ise yasaklanmıştır. Bunun yanında örgütlenme faaliyetleri nedeniyle önemli bir kısmı KCK soruşturması olmak üzere 2013 yılının ilk 10 ayında 1280 kişi gözaltına alınmış, bunlardan 445'i tutuklanmıştır. Bu çerçevede Türkiye'deki toplanma ve gösteri hakkıyla güvenlik güçlerinin müdahalesiyle ilgili yasalar ve bunların uygulanması konusunda Avrupa standartlarının gerisinde olduğu 2013 Avrupa Birliği Türkiye İlerleme Raporu'nda da açıkça belirtilmiştir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yine 17 Kasım 2013 tarihinde Mardin Nusaybin'de polis hareket timi tarafından açılan ateş sonucu 3 Suriye uyruklu sivil insan hayatını kaybetmiştir. Hatay bölgesinde benzer sivil geçişler olmasına rağmen sivillerin hedef alındığına dair hiçbir bilgi bulunmazken son 2 ay içerisinde Rojava ile olan sınır hattında 4 sivil insanın öldürülmesi manidardır. Son olarak geçtiğimiz hafta 5 Aralık 2013 tarihinde Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde basın açıklaması yapmak isteyen grubun üzerine polisin açmış olduğu ateş sonucu Mehmet Reşit İşbilir, Veysel İşbilir ve son olarak da olayda ağır yaralanan Bemal Tokçu adlı sivil vatandaşlar hayatlarını kaybetmişlerdir. Demokratik bir basın açıklaması ve sonrasında yapılan yürüyüşte antidemokratik yöntemlerle ve ateşli silahlar kullanılarak güvenlik güçlerince müdahale yapılması kabul edilemez. Nedeni ne olursa olsun sivil ve silahsız yurttaşların ateşli silahlarla taranmasının bir izahı olamaz. Barış ve çözüm süreci denilen bir zaman diliminde yaşanan bu olayın hükümetçe derhal aydınlığa kavuşturulması ve bir daha böyle olayların yaşanmaması için en üst düzeyde tedbir alınması gereklidir. Değerli milletvekilleri, elbette İçişleri Bakanlığı'na bağlı kolluk güçleri belirli bir mevzuata tabi çalışabilmektedirler. Dolayısıyla hak ihlallerinin ortaya çıkması münferit vakalardan ziyade bu mevzuatın kendilerine sunmuş olduğu geniş hareket alanıyla mümkün olmaktadır. Burada yasal mevzuata ilişkin değinilecek ilk sorun polisin silah kullanma yetkisinin genişliğiyle ilgilidir. Söz konusu yetkiyi düzenleyen başlıca kanunlar 2559 sayılı Polis Vazife ve Selahiyetleri Kanunu ile 3713 sayılı Terörle Mücadele Kanunu'dur.
Polisin silah kullanma yetkisinin genişliği, yaşam hakkı ihlali olasılığını son derece artırmaktadır. Bu nedenle sınırlandırılması gereken bir yetkidir. Kaldı ki bu uygulama Birleşmiş Milletler'in 1990 yılında kabul ettiği kolluk kuvvetlerinin zor ve silah kullanımına dair temel prensiplerinin 9. maddesine aykırıdır. Yasal mevzuatla ilgili ikinci önemli sorun, 2911 sayılı toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanunu ve çevik kuvvet yönetmeliğine ilişkindir. Yönetmelikte polisin zor kullanma yetkisinin sınırlandırılmamış olması, sıklıkla ve kolaylıkla kanuna aykırı ilan edilebilen toplantı ve gösteri yürüyüşlerinde polisin yüksek dozda şiddet kullanmasına açıkça imkan vermektedir. Değerli milletvekilleri, polis teşkilatının bağımsız kurumlar yoluyla denetimi şarttır. İdare içerisinde hali hazırda birçok insan hakları biriminin mevcut olduğu bilinmektedir. Ancak söz konusu birimler incelendiğinde bunların Birleşmiş Milletler Paris ilkelerinin özellikle tam bağımsızlık koşulunu karşılamadığı görülecektir. Paris ilkelerine göre bu tür mekanizmalar hem üyelik hem de finansman açısından tam bağımsız olmalı ve çoğulcu bir üyelik yapısına sahip olmalıdır. Bu kapsamda oluşturulan Türkiye İnsan Hakları Kurumu, kurum üyelerinin yürütme organlarınca seçiliyor olması nedeniyle bağımsız nitelikte değildir. Zira Avrupa Komisyonu'nun Türkiye 2012 ilerleme raporunda da bu kurumun bağımsızlığı açısından Birleşmiş Milletler Paris ilkeleriyle uyumlu olmadığı vurgulanmıştır. Değerli milletvekilleri, İçişleri Bakanlığı'na bağlı bir birim olan Nüfus İdaresi ile ilgili bir konuya da değinmeden geçmek istemiyorum. Çoğumuzun basından takip edebildiği üzere geçtiğimiz aylarda Ermeni bir yurttaşımızın çocuğunu Ermeni olduğunu okuluna kaydettirmek istemesi üzerine nüfus kayıtları sisteminde İçişleri Bakanlığı'nın da doğruladığı üzere azınlık yurttaşlarımıza gizli kodlar verildiği ortaya çıktı. İçişleri Bakanlığı'nın yaptığı yazılı açıklamada Lozan Antlaşması'nın özellikle 40-41. Maddelerinin uygulanması amacıyla Milli Eğitim Bakanlığı'nın talebi üzerine Osmanlı dönemi nüfus kütüklerinde yer alan milliyet ve ırk ifade eden bilgilerden yararlanarak azınlık vatandaşlarımızın soy durumları Milli Eğitim Bakanlığı'na verilmektedir denilmiştir. Değerli milletvekilleri, öncelikle Lozan Antlaşması'nda gayrimüslimlere azınlık statüsü verilirken bu azınlıkların isimleri ayrı ayrı zikredilmemiştir. Dolayısıyla 1, 2, 3 şeklinde bir kodlama Lozan'a aykırıdır. Ayrıca nüfus kayıtlarında yer alan bu bilgilerin sadece Milli Eğitim Bakanlığı tarafından kullanıldığı bilgisi güven verici değildir. Dolayısıyla söz konusu yurttaşlarımızı çeşitli bakımlardan rahatsız eden bir uygulamadır.
Değerli milletvekilleri, dönem dönem yurttaşlarımıza yönelik etnik, dinsel veya siyasal kimliklerine göre fişlemeler, buna paralel engellemeler, kötü muameleler ve daha vahim antidemokratik uygulamalar yaşandı ülkemizde. Bu zaman zaman gayrimüslimler, bazen başörtülüler, kimi zaman Kürtler, Aleviler, solcular veya ülkücüler üzerinde uygulandı. Demokrasi kültürünü içselleştirebilmek için hepimiz şunu kavramalıyız. Farklılıklarımızı fişlemek için değil, ülkemizin bir zenginliği ve demokrasimizi güçlendirmek için önemli bir olgu olarak değerlendirmemiz gerektiğine inanıyoruz. Yurttaşlar arasında fişlemeye dayalı hiyerarşik katmanlar oluşturmak, barışı ve demokrasiyi değil, kin ve nefret duygularını besleyecektir. Sürem yetmeyeceği için bütün yazdıklarımı okuyamayacağım. Bu vesileyle tekrar 2014 bütçesinin bütün ülkemize, bütün vatandaşlarımıza hayırlı olmasını diliyor. Tekrar hepinizi en kalbi duygularımla
Teşekkür ediyorum.